Beyler, size benim bir şey söylemem lazım.
Ha? Ne oldu lan?
Ben bir tane kızla konuşuyorum.
Vay kardeşim. Bunu kutlamamız lazım.
Kutlayalım.
Bak.
Kutlayalım. Şurada yeni nesil meyhane açılmış bir tane. Fix menüsü var şahane.
Ha.
Oryantal de çıkıyor.
Bakir ölecek zannediyordum. Bak Bakir ölmeyecek. Helal lan sana.
Benim size bir şey söylemem lazım.
Ne oldu? Ne oldu lan?
Ben kıza kendi fotoğrafımı atmadım.
Kimin fotoğrafını attın?
Okulda bir tane yakışıklı var. Onun fotoğrafını at.
Oğlum niye öyle bir şey yapıyorsun ya?
Hangi kız bana bakar lan?
Oğlum haklı çocuk. Nasıl atsın kendi fotoğrafını?
Oğlum sus çocuğum. Hayır hayır sen bakma ona, bakma sen ona. Halledeceğiz bir şey.
Hadi ya. Sen her şeyi senle konuşmuyorum lan.
Bakma ona, nereye gidiyorsun?
Ya git lan.
Görüyor musun yaptığını? Ne vefasız adamsın ya.
Kardeşim ben vefasız değilim. Ben realist bir adamım.
Ya bırak hadi ya. Bu çocuğu bir şekil halletmemiz gerekiyor.
Nasıl halledeceğim?
Bu çocuğa estetik yaptıracağız.
Nasıl yaptıracağım?
Bulacağım ben bir çaresini.
Götür mü satacağım?
Laflara bak. Sen arkadaşlarını bu kadar düşünüyorsun işte. Hayır bulacağım ben bir şekil.
Abi ben arkadaşlarımı seviyorum.
Lan ne yapıyorsun?
Bir dakika, bir dakika, bir dakika. Bırak öldürsün oğlum.
Ya saçmalama sen de orada. Şş, ben hallettim. Ben buldum çaresini, buldum ben. Buldum. Buldum ben çaresini.
Neyi halletti?
Sana estetik yaptıracağız.
Yaptırmayacağız. O yaptıracak.
Sen bakma ona. Ben sana çok güzel estetik yaptıracağım.
Komple.
Komple her yerini. Baştan sona. Kardeşim benim gel gel gel. Oy kıyamam sana kıyamam. Aşağı inme fazla.
Ha tamam.
Oy kardeşim benim. Niye? Oğlum bak titriyorsun falan böyle. Tamam yılışma. Halledeceğiz.
Şey oldu. Lan oğlum ben senin hakkını nasıl öderim be?
Parayı mesela geri vererek kardeşim olabilir. Hadi gir. Hadi.
Oğlum sen parayı nereden buldun ya?
Sperm sattım kanka.
Sperm mi sattın?
Gençler, size nasıl yardımcı olabilirim? Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Evet, sizi dinliyorum. Nasıl yardımcı olabilirim?
Hocam bu arkadaşın estetik yapıp tipini değiştirmemiz lazım.
Peki. Nasıl bir şey düşünüyoruz?
Hocam bu arkadaşı bu yapabiliyor muyuz?
Peki. Evladım şu kapşonunu bir çıkartır mısın? Aman Allah'ım. Tövbe bismillah. Tövbe bismillah. Tövbe bismillah. Peki. Gençler şöyle bir durum var. Tıbbın çaresiz olduğu bazı konular var elbette biliyorsunuz. Yani çok zor bir konu.
Hocam ne kadarsa vereceğiz.
Ha tamam o zaman tamam. Biz bu işin şovunu yaparız. Şu resme tekrar bir bakabilir miyim?
Buyurun hocam.
Aa, evet. Evet tabii ki. Bu iş oldu tamam tabii ki.
Bu sperm işini nasıl hallettin? Nerede hallettin?
Boş ver, hallettim ben bir şekilde.
Ya yani nasıl hallettin?
Oğlum üzümü ye, bağını sorma. Hallettik işte, boş ver.
Ya yani tam ben de bilseydim nerede. Ya işte merak ediyorum Caner, nerede yapılıyor yani daha işte Allah Allah.
Çocuğu olmayan dul bir ablamıza çocuk verdim diyelim.
Bu yaştan sonra jigolo'lan mı başladın?
Ne alakası var lan? Ben ne yaptıysam arkadaşım için yaptım her şeyi.
Hay ben senin gururunu, haysiyetini.
Arkadaşlar gözünüz aydın. Soykan ameliyatı mükemmel geçti. Bayılacaksınız. Tabii uyanırsa. Uyandığında görürsünüz. Görüşmek üzere.
Teşekkürler hocam, sağ olun.
Ne çabuk oldu lan ameliyat.
Ben de anlamadım ki bu kadar kısa sürede bir şey yapmadı galiba ya.
Nasıl yani?
Yani yalandan dikti herhalde, senin paran hoşa gitti, bilmiyoruz ki.
Nasıl olmuşum? Artık bambaşka bir hayatım var.
Sen kimsin ve Soykan'a ne yaptın?
Soykanım oğlum ben işte.
Ben doğallıktan yanayım.
Ve tek değişiklik bu değil.
Ozan hocam.
Hocam doğalını yapabilir misiniz?
Kardeşim şu şekeri uzatır mısın ya?
Al işte oğlum önünde.
Caner'cim senin date nasıl geçti?
Ne yapalım abi? Rumeli Hisarı'na gittik, dolaştık falan. O şekil. Senin nasıl geçti?
Biz de gezdik dolaştık. Beşiktaş'ta klaba da gittik.
Ulan çok yakışıklı olduk be.